Ferdi yüksek bir top atıyor defans arkasına. Yüksek. Valencia alıyor, kontrol ediyor. Topu bak geriye doğru çekiyor ve vuruş yapıyor. Yine sayısal anlamda yine yakın değiller.
Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Müdahale eden kimse yok.
Yine adama uzaklar. Yok, yok, kimse yok. Valencia gerçekten çok kaliteli vuruş yapıyor. Bu sefer de sayısal olarak 3, 8 kişiye 2, 4, 5. 8 defansa 5 hücumcu, az sayıda hücumcuyla attılar. İsmet bize dön. Ne diyorsun kral?
Güzel.
Burada Valencia'nın golüne ne diyorsun?
Güzel, bu çok güzel gol. Çok güzel gol. Bence bu akşam atılan 4 golün en iyisi. En akıllı, kendi isteğiyle, arzusuyla vurduğu yeri bilen, adrese yollanan bir gol bu Valencia'nın ki. O yüzden alkışlıyorum Valencia'nın bu sene penaltılar dahil 27-28 gole imza attı. Tebrik etmek lazım. Yani orta sahada bu kadar beslenme olmadan, yandan yani kanatlardan top gelmemesine rağmen 28 gol az değil Yücel. Tebrik etmek lazım. Seneye devam eder mi bilemiyorum.
Tabii kral 12 tanesi penaltı.
Yani evet.
Ama 12 tanesi penaltı biliyorsun.
Evet biliyorum. Bilmez miyim? Çok iyi.
Yani bir Karagümrük gerçeği var. Orada da Borini ile
Dakle.
Diagne attığı gol sayılarıyla eğer Karagümrük gol yemese, defansını iyi yapsa bugün ilk 5'e girecek takım ama onlarda da böyle bir sıkıntı var. Kral, bundan sonra bir gol oluyor.
Onlar da set oyunu çok oynuyor. Yücel, onlar da set oyunu çok oynuyorlar. Geriden çok başlatıyorlar.
Evet. Trezeguet'in attığı penaltı var. Ona yetişemedim. Ve 3-1 gibi net bir skorla Fenerbahçe kazandı.